Hepinize merhaba arkadaşlar. Yönetici için asansör oynayacağız da. <laughs> Ben baktım nasıl diye oyun. Ne oluyor? Lan lan. Abla abi kalk. Allah'ım öldürüyoruz birbirimizi. Böyle olmaları varmış. Bunda. Allah'ım şimdi vuracaklar bir tane. Oo, şuraya çıkacağım ben. Çıkabiliyor muyum? Yok. Şurada. En iyisi ben bir şurada kalayım. Çekil abla. Çekil. Ya of, biraz bırakmıyorlar. Şuraya geçeyim bari. Aa. Bu ne diye. Kesin bu saldıracak. Aa. Bu ne oğlum, benim canım niye gitti? Bak ya, yine rahat bırakmıyor. Aa! Lan oğlum. Oğlum. Aa! Pis. Oğlum. Ah. Ah. Kalp krizi geçirdim değil mi? O neydi öyle? Oğlum pres bizi izliyordu. Biraz değişik oldu, evet. Hoppa. Açıldı. Bu ne? Kurbağa yağıyor. Ne saçma bir şey ya. Kim tasarladı bu oyunu? Bu ne şimdi? Fake attım. <laughs> Bu ne? Aa, altın ördek. Ulan o adı ya. Altın ördek vardı. Altın ördek mi? Ama ben çıksaydım yok. Neden? Ne oluyor ya? <laughs> Bırt yapıyor birisi de. Kim? Oğlum bir ördek kazan kişi mi yapıyor onu ya? Cik cik cik. Bu ne? Tuvalet. Tuvaletimi yapacağım. Tuvaletten birisi çıkacak şimdi ya. Ya oğlum ya. Cık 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 yapıyor sürekli. Neyse. Ne yapacağız burada ya? Asansörde ben daha çok eğleniyorum. Aa, çıkmak istiyordum. <clears throat> Ne? Böyle mi kalsın ki? Ne oluyor ya? Kılıcı nereden alıyoruz? Ne oluyor oğlum? NTV, NTV. Hepsini çağıracağım. Neden, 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 neden? Allah'ım. <laughs> Ne oluyor ya? O zengin. O, aa! Asansör boşum bura. Aa. Demin olanları unutsun arkadaşlarım, neydi öyle ya? Orayı NTV arkadaş. X eğlendi. Redem. Redem de eğlendi. Base zaten eğlendi. Ey. Wars. O kadar arkadaşım var ya. Aa, inek. Gel bir süt içeyim senden. Şaka yaptım. Ne oldu? Ne oluyor? Aa, üstüme aldım. Aa, alabiliyormuşum. Sonra ben bunu alayım. Bunu alayım. Tamam, bu ne? Bunu alacağım. Bunu alayım. Bunu alayım. Da oğlum asansör açılmış. Kaç saniye kaldı ki? 5. Giren çıkamıyor mu? Ne kaldı şimdi onun? Oğlum ne çok kişi gelmiş. Oo, çok kişiyiz. Oğlum hepsi neden orada toplandı? Bu ne lan? Yumurta. Kıt kıt kıdak yumurtam. Ama ben alacağım ya. Ama nasıl alamadım ben onu? Ha, şurada var sanki, yok. Oğlum gözüm benden oyun mu oynuyor, orada bir şey mi vardı ki? Bunun orada şey var. 0 Robux bu karakter. Eliniz. Aslında bunu bana nasıl olur? Error mu? Dur bir dakika. Ama hani altında bu ya? Bu ne?
Hey, give me the hot dog. Give me the hot dog. Hey, give me the hot dog.
Olur mu? Ki.
Give me the hot dog. Hey, give me the hot dog.
Yok ya. Alayım.
Give me the hot dog.
Oğlum ne oluyor kevliatta kevliatta? Aa, dışarı çık. Aa, yanardağ patlamış. Yarım canım var. Bu ne yazıyor orada?
Abi ya bitmesin hemen. Şu yazıyı görmek istiyorum. Hiçbir şey yazmıyor ya burada. Aa, çıkmak istiyor.
Give me the hot dog. Give me the hot dog.
Abi ben bu karakteri alacağım abi ya. Tereyağı.
Just give me the hot dog.
Oğlum ne oluyor ya? Orta orta. Bağırıyorlar anca. Geldik. Geldik. Bakmak istiyorum ama ne oldu? Bakmak istiyorum. Bakmasam mı? Bakacağım ya, bu karakter de kalsın bu. Zaten kapanacak şimdi. Bu ne? Ne yazıyor ya? Yo, lo, ke, a, bilmiyorum ki ben İngilizce. Bu ne? Aa, ama beyaz olmak istiyorum ben. Heh. Beyaz olayım. Ama çok kötü oldu yüzüm. Şunu alayım bari. Bunu alayım üstüme de. Aa, altını alayım. Avatar Shop Open. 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 Alabiliyor musun bunları? Aa, alabiliyoruz. Ha oğlum bu ne? Üstüme ne oldu benim? Oğlum çok kötü bir üstüm oldu. Bir de çok yavaşım. Oğlum ya. Geri şunu almak istiyorum ben. Hızlanmadı. Girmek istiyordum ben buraya. Hop, oğlum yavaş yavaş. Ne oluyor ya? Oğlum bu karakter de olmak istemiyorum ya. Abi. Ha? Oğlum sıkı bir tuvalet kameraman bu. Kameraman bu. Ne diyor bu ya? Abi. Burada iki adam nasıl buraya girmeyi becerdi? Aha. Bak benziyoruz birbirimize. Lütfen bana bir şey yapma. Allah'ım çık. Oğlum adamlar şur diye hızlıca gidiyor ben. Ah! Ah! Ulan ben halüsinasyona giriyorum. Kesin kafası kel. Oha! Bir canavar burada. İki kameraman burada. İki canavar konuşuyor şu an. Bir de ikinci canavar bana vurmuyor. Abi nasıl beceriyor bunlar içeriye girmeyi? Hu ha ha ha. Oğlum şey göstereyim bitti gitti ya.
Bitti senin gözlerin. Aa. Oha! Dosya şuna bak. Öldü. Aa, küçük boyu var. Neyse. Oğlum benim canım neden bu kadar az? Abi bu da şimdi buraya girecek konuşacak. <gasps> Ne oluyor yüzümüze? Nasıl bir ölümdü ya? Çok değişik bir ölümdü. Neyse adamlar hızlıca gidiyor. Ben yavaş yavaş gidiyorum ya. Aa! Aa! Uçan halı aldım. Oha! Bedavadan. <laughs> Abi ne şanslıyım. Bedavadan uçan halı aldım. Oha! Ama sadece bu oyunda. Abi uçan halı aldım. Haha, bir de bedavadan. Ne yap? Ben yukarı çıkıyorum. <laughs> Hepsi savaşsın. Kerizler. Lan oğlum bana ne oluyor? Ben yukarı çıkacağım. Allah'ım noblar bana saldırmayın ya. Ben zenginim, gördüğün gibi uçan halım var. Oğlum ne oluyor bunlara ya? Ya oğlum gitsin artık noblar. Ha?
Come back here.
E böyle olursa ben bir tane bir şey öleyim.
Never going to let you down.
Öldü kanka beni. Ben şeyden alırım böyle.
Silly. Follow me to my place.
Bir de ben dışarıya çıkmak istiyorum şu an.
Never going to let you down.
Uçan çok da iyi bir fikir değil.
Follow me to my place. I promise I won't hurt you.
De. Neyse. Oğlum ne oluyor ya? Çıkalım bakalım. E ne oluyor bunun tepesinde hiçbir şey yok. Biraz uçan alım. Aa dışarı çıkamıyormuşum ya. E bu ne abi bildin? Ben abi yaparım ki. <laughs> Hem de çok basit bir şekilde. Öbürleri düşsün sürekli. Ben ne yapacağım? Uçan halıyla geleceğim. Çıkacağım. Aa! Bu ne? Topi ne? Aa, kupa kazandım. Lan bedavadan kupa kazandım. Oha. Kerizler. Onlar da hobi yaptı. <laughs> Çok keyifli. Gezeceğim. Oha. Arkadaşlar dışarıdan böyle asansöre bakın. Oha, asansörü gördünüz mü arkadaşlar? Buraya bakın. Haha, çaptayız siz de. Alamadınız değil mi? Haha. Hiç kimse de yok. Bir de bende uçan halı var. Zenginim. <laughs> Bak bak bak. He, zekan yok bak. Bende kupa var. Onda da varmış. Bir şey yok ya, sen demedim ben. <laughs> Ama ben de uçanlar var. Senin gibi çakmadan zengin değilim. Neyse. Arkadaşlar bu videoda kaç kere neyse dedim. Yorumlara yazın. Ne oluyor? <laughs> Oğlum balkabağı mı gördün ben? Oğlum oyun gittikçe deliriyor ya. Au, adam geliyor. Kaç. Kaç. Silahlı bana geliyor. Gelemez ki, gelemez ki. Çakma zengin gelemez ki. Bakayım ne yapıyorlar? Burada ben orada. Aa, saha. Dur bakayım yukarıya. Gerçekten yağmur. Oğlum güneş var. Bir de iskelet yağmur yağıyor. Oha, neredeyiz kanki biz? Aa, oyunun dışındayız. Oha, adam da burada. Bir dakika. Asansörün altını merak ettim. Ha, buradan asansöre girebilir miyim? Oo, giremedim. Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Bir de bedavadan uçan alım var. Bedavadan çakma değil de kupam var. Burada öyle diyeceğim ben. Lan batıyoruz çakma zenginle ben. Battık bataklığa. <laughs> Hemen çıkmak istiyorum. Çok. Oh, bu ne? Lan oğlum her yer bembeyaz. Bu ne? Anti somba. Oğlum yumurtalar ne yapıyor merak ediyorum ya. Oğlum kupayı aldığım anda vaa vaa diye kutluyorlar. Yes. Az zıplama tuşu da yok. Oha. Yumurtalılardan geliyor. Patates var benim. Pati pati patates pati pati patates. Yes. 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. Bu ne ya? <gasps> Yine pres. Oğlum ben çıkabilirim abi buradan. Oğlum. Oğlum ben zenginim, beni ediyorsun. Çalma. Ah. Ben bu işi edeceğim.
Anti-something yes. Anti-something yes. Arkadaşlar, kapanışı burada yapalım. Kupamla birlikte. Dur bir dakika, kapanışı şurada yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.